Geçelim. Göztepe ilk galibiyetini Adana deplasmanında aldı. İlginç bir durum var. Leroy George ve Flemings geçen haftaki golleri atan oyuncular yine bu haftada iki gol attı. Aynı oyuncular yine birer golün altına imzasını attı. Ne diyeceksiniz? Göztepe e, beklenen oyunu yansıttı mı? Belki sonuç olarak e, ikinci haftada galibiyet geldi ama oyun olarak o kadronun beklentilerini karşılayabileceğini düşünüyor musunuz?
Şimdi geçen hafta e, tabii Elazığspor karşısında aldığı beraberlik e, tüm kamuoyunca sürpriz bir sonuç olarak değerlendirildi ama yeni oluşturulmuş e, on dört tane e, e, kadroya e, takviye olarak aldığınız yeni oyuncunun oluşturduğu bir takımdan e, birden çok iyi işler yapmasını bekleyemezsiniz ama ben ilerleyen haftalarda e, gerçek Göztepe'nin ışığını gördüm Adana karşısında.
Cevdet abi.
E, hemen her kademesiyle E, rakibine çok fazla şans tanımadı. E, pozisyonları hakim olan tarafı Göztepe'ydi. E, usta ayakları nerede ne yapacağından çok emin. İşte e, Leroy George e, kullandığı serbest vuruşla sadece pozisyon içerisinde golcü bir isim olmadığını ve e, böyle e, takıma ekstra katkı sağlayabilecek pozisyonlarda da gol atabileceğini gösterdi. Bu serbest vuruşlar çok önemli. Yani oyunun e, P T T birinci Lig'de çok sıkıştığını e, gözümüze getirirsek e, bu tür serbest vuruşlar işte görüyoruz, altı tane beraberlik alınmış. E, on altı tane gol atılmış. E, yani böyle bir e, ligde serbest vuruşlardan atacağınız goller önemli. Leroy George da e, bu anlamda takıma ciddi katkı veren e, oyunculardan birisi oldu. Yeni geldiği bir ligde Vlemings için belki ülkemiz futbolu e, artık yabancı değil. E, Erciyesspor'da, Gençler Birliği'nde e, artık tecrübeli e, isimlerden birisi. E, bu anlamda e, ben usta ayakların e, sonucu etki ettiğini, Gökhan Karadeniz'in gelmesiyle de bu iki oyuncunun daha rahat pozisyona girdiğini gördük. Tabii saha şartları da çok önemli. Biraz sonra belki e, Karşıyaka'nın oynadığı e, saha zeminini görünce futbolun kalitesizliğini de konuşabiliriz orada. E, ben kısır sonuçlarda kötü sahaların da çok etken olduğunu düşünüyorum. Adana'da mükemmel bir saha zemini var. Burada yeri gelmişken sadece futbol takımlarından değil, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün çalışanlarını da tebrik etmek istiyorum. Yani bu saha zeminini mükemmel bir şekilde e, hazırlayıp e, lige sunmaları ve e, Adana'da elli derece sıcak var yani böyle bir sıcak ortamda saha zeminin yemyeşil ve e, futbolcu sağlığı için uygun bir e, halde hazırlanması e, iyi oyunda etken oldu. Ben Göztepe'nin aldığı galibiyette Adana Beş Ocak Stadı'nın saha zeminde çok etken olduğunu düşünüyorum.
Tabii saha zemini çok önemli. Son Antalyaspor maçındaki saha zemini de görünce.
Duran tabii ki yani bir sağ zemini ne hala konuşuyoruz, iki bin on beş yılındayız ama bunların geçilmiş, konuşulmaması gereken konular ama biz de öyle maalesef. Ee, Leroy George dedi, geçen haftaki Flemings'e bu hafta E, asisti de vardı. Geçen hafta duran top sadece gol değil, kornerde de Flemings'in kafasını o yapmıştı. Ortayı. Duran top önemli bu ligde. Sadece direkt kaleye giden değil. Şöyle Göztepe, senin dediğin doğru, kesin katılıyorum, gösterdi. Yani bu maçta geçen hafta tam o değildi yani.
Sallandı.
Evet, yani kazanabilirdi de geçen hafta ama bu, bu maçta gösterdi bir.
Evet.
Şimdi çok net e, lig, bu dört oyuncu bu ligde hiç kimse de yok. Yani Robert Mah, Flemings, e, yok yok arkayı demiyorum, ön tarafı.
Gosso he, ön taraftan.
Leroy George, Robert Mah, Flemings, Gökhan.
Gökhan.
Şimdi bunlar takım çıkartır. Uyumlu olursa. Uyumlu nasıl? Flemings'in golündeki gibi. Gökhan çok iyi bir dip top. Leroy indirdi. Top yere düşmeden Flemings attı. Yani bu uyumu sa- sağlarlarsa çok tehlikeli. Yani dört tane bu kadar etkili ön oyuncusu çok az bu ligde. Ve çok becerikliler. Bu önemli. İşte Hakan, Gross, Grosso iki, iki iyi ön libero. Zaten gerisi belli. Giray, işte Barış, Bekler, Fuchs, Hakan. Çok güçlü bir kadro ama kalede Gökhan, şunu söylemek lazım.
Kalede Gökhan.
Çok kaliteli bir kere takım. Henüz onun karşılığını vermedi ama gösterdi. Yani bu olur. Ama çok büyük bir tehlikeleri var. Ee, ilk, ikinci maçta hocaları cezalıydı. Tribünde daha ilk maçtan ceza aldı. Bu marifet ister yani. Pereira da ilk şampiyonlar, ikinci Şampiyonlar Ligi maçında tribüne atıldı ya. Yani bu baskı çok önemli bir şeydir. Baskıyı iyi yönetmesi lazım Göztepe'nin. Yönetimi, futbolcuları, teknik heyeti, taraftar, kim nasıl yapıyorsa. Bir kere çok agresifler.
Onu hırsla anlatamayız yani.
Yok canım, ne hırsı.
Yani e, kazanma hırsı falan diyerekten.
Her sıkıştığımızda hırsımdan yaptım. Öyle öyle bir şey değil. Çok net. Ee, agresifliğine çare bulamazsa çok sorun yaşar. Şimdi kırmızı gördü direkt Hakan. Şimdi en dinamik oyunculardan biri orada.
Evet.
Yani onun dışındakiler de görebilir. Yani şu katlanarak gidebilir. Çok agresif Göztepe.
Bir de çok basit bir pozisyonu çok büyüttüler. Yani orada normal bir faul hareketini.
Evet. Yani bu ama bu şöyle, o çok bilinen bir şey. Hatırla, ligin başlamasına bir hafta on kala Mehmet Bey çıkıp hedefimiz önümüzdeki sene falan dedi yani. Aman dedi, sakin anlamına gelir bu.
He, evet.
Yani Göztepe'nin agresifliğine çözüm bulması lazım. O ona dert olabilir ilerleyen haftalarda. Ama çok kaliteli bir takım olacak gözüken o.